Evet, değerli hocalarım, arkadaşlar, bugün apayrı bir gündeyiz. Bir arkadaşımızın ziyaretindeyiz. İstanbul Müftülüğümüz Gençlik Koordinatörlüğü olarak İzcilik ve Spor biriminde ne gibi hizmetler yapabilirizin arayışı içerisinde Eyüp Müftülüğümüz Mücahitler Mahallesi Camii İmamı Abdullah Yıldırım Hoca arkadaşımızın ziyaretindeyiz. Hocamız 3 yıldır bu camide olmakla beraber yer yer Gençlik Spor Bakanlığı'nın bünyesindeki Kredi Yurtlar Kurumu yurtlarında da görevlendirilmiş. Bu yılda görevlendirilmiş olmakla beraber pandemi dolayısıyla o görev olurları tekrar iptal edilmiş. Görevine devam ediyor. Görevine devam ediyor ama sıradan bir görev anlayışı yok hocamın. Ufku çok geniş, faaliyet alanı çok geniş. Kendisini hem mesleki konuda hem de sportif konularda, sosyal konularda çok iyi yetiştirmiş, heyecanlı, gayretli, güzel yüzlü, güzel niyetli bir kardeşimiz, hocamız. Hocamızın özellikle böyle atlarla yakın münasebetleri ve ilgisi var. Atlı Spor Kulübü'nün kurucusu, yönetiminde ve atlı okçuluk yapıyorlar atlarla birlikte. Okçuluğu, hani biz yerde okçuluk yapıyoruz ama hocam atlarla beraber okçuluk yapıyor. Bugün bu tarz deneyimlerimiz de oldu hocamla beraber. Beraberimizde Cami Dernek Başkanımız Mehmet Bey var. Birlikte safari yaptık. Köyden yaklaşık güzel vadilere indik. İstanbul'un ortasında tarif edilmez güzelliklerin içerisinde. Şimdi hocamdan, kaydı alan da Üsküdar Müftülüğümüzden Tarık hocamız var. Hocamdan yaptıkları faaliyetlere ilişkin şöyle bir değerlendirme alalım. Şu doğal güzellikler içerisinde bu heyecanı, kendi heyecanı bizlerle biraz daha paylaşsın bakalım. Hocam buyur.
Selamünaleyküm. Merhaba arkadaşlar. Serpilmiş Kur'an olan kainat kitabının güzelliğinin içerisindeyiz. Dürülmüş kainat olan Kur'an kitabından bir ayetle başlayalım inşallah.
Eyvallah.
Bismillahirrahmanirrahim. Vel hayle vel bigale vel hamira literkebuha ve zine.
والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة ويخلق ما لا تعلمون. Sadakallahul azim. Okumuş olduğumuz ayet-i kerime Nahil suresinin 8. ayet-i kerimesiydi. Cenab-ı Hak bu ayette atlar, merkepler ve katırlar Allah'ın size binek olarak verdiği ve gözleri doldurup gözleri süslediği zinetlerdendir. Ve yahluku mâ lâ ya'lemun ve bilmediğiniz nice binek vasıtaları da Allahü Teala yaratmıştır buyuruyor. Adiyat suresinde de hepimizin bildiği ayetlerde Cenab-ı Hak düşman ordusuna dalanlar, nallarından kıvılcım saçanlar, tozu dumana katan atlar ve mücahitlere yemin ediyor Allahü Teala. Dolayısıyla atlar Allahü Teala'nın hem Kur'an'da yer verdiği, yemin ettiği, kasem ettiği, Peygamber Efendimizin de 40'ın fazla üzerinde hadis rivayet ettiği mübarek hayvanlar. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz de at besleyin, barındırın, atın barındığı ve beslendiği yerde kıyamete kadar bereket vardır buyuruyor. Ben Marmara Spor Akademisi mezunuyum. Birçok spor branşını icra ettim, yaptım. Akademiden sonra atlı sporlara başladım. Atlı spordan aldığım zevki hiçbir spordan almadım. Bunu itiraf etmek istiyorum öncelikle. Burada yapmış olduğumuz faaliyetler Gençlik Spor Bakanlığımıza bağlı olarak Kredi Yurtlar Kurumu'nda üniversite öğrencilerimizi hem rehabilite hem sportif faaliyet olarak okçuluk, yer okçuluğu, atlı okçuluk ve binicilik aktiviteleri olarak burada eğlendiriyoruz. Kaliteli zaman geçirtmeye çalışıyoruz. Vizyonumuz hem ata mirası olan atlı sporlarını, sünnet olan bu sporu gelecek nesillere aktarmak hem de burada milli ve manevi şuura sahip gençler yetiştirmek. Değerli hocamı uzun zamandır gıyaben tanıyorum ve sosyal medyadan takip ediyorum. Çalışmalarını aşkla şevkle izledim, gördüm. Dedim ki hocamla çok güzel işler yapabiliriz. Özellikle kurum olarak değerli Diyanet İşleri Başkanlığımızın ve İstanbul Müftülüğümüzün uhdesinde bu faaliyetleri sürdürmek, kurum adına gençlerimize faydalı olmak istiyoruz. Bu manada biz zaten bu yolda yürüyorduk. Yanımıza bir yol arkadaşı arıyoruz. Beraber bundan sonra hızlı adımlarla bu atasporumuzu, atlı okçuluğu, atlı biniciliği ve okçuluğu hem yaymak hem yaygınlaştırmak adına hem de burada keyifli, kaliteli, huzurlu vakitler geçirmek adına hepinizi davet ediyorum.
Buyurun değerli hocam.
Evet, hocam zaten çok ciddi bir birikimi var bu konularda. Güzel bir altyapı hazırlamış. Sadece bunları paylaşmak istiyor. Bunlarla alakalı kurumumuzu, hocalarımızı, öğrencilerimizi, liselileri, üniversiteleri, yani ulaşabildiğimiz gençleri de bu faaliyetlerine, bu güzel rehabilitasyon, dinlenme, eğlence faaliyetlerine de davet ediyor.
Evet.
Artık biz zannederim müdavimi oluruz. Sizleri de bekliyoruz. Allah'a emanet olun.